Hı.
Allah Allah. İlginç. Dur bakayım, benim telefonumdan bakacağım.
Selam, hoş geldiniz. Ee, biraz herkes gelsin. Ondan sonra böyle ufak bir soru cevap yapalım dedim canlı yayında.
YouTube sanırım bir tık geç güncelleniyor.
Hoş geldiniz. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Ee, Karantina filmi kaç bölümden oluşacak demişsiniz. Çok hızlı sorular geliyor şu an. O yüzden kaçırmadan cevap vermeye çalışacağım. Ee, şimdi Karantina beş kitaplık bir seriden oluşuyor biliyorsunuz. Film serisi olarak, kitap serisi olarak. Ama e, filmlerin belli bir süreleri olduğu için ve o süreyi aşamadığımız için ilk kitabın sadece yüzde yetmişini filme sığdırabildik. Devam filmleri de belki eğer ilk filmi severseniz gelebilir. Hmm, imza günü taleplerinizi görüyorum. Şuraya gel, buraya gel diye. Hepsine gelmeye çalışacağım, merak etmeyin. Zaten çok yoğun bir imza takvimi yayınladım Ocak ve Şubat için ama dahası da gelecek. <clears throat> Okumaya çalışıyorum bir yandan şu anda sorularınızı. Türkiye'de ön biletler ne zaman satışa açılır? Ee, birkaç gün içinde açılabilir. Henüz böyle net bir şey yok ama her an link paylaşabilirim yani öyle söyleyeyim size. Hatta Azerbaycan'da bugün biletlerimiz ön satışa açıldı. Onunla ilgili de bir şey söyleyeyim. Çok fazla soru geldi sizden, onun için söyleyeceğim. Ee, ilk başta Azerbaycan'da biletlerimiz ön siparişe, ön satışa açıldığında yanlışlıkla artı on altı diye yazmışlar yaş sınırını ve sizden çok fazla mesaj aldık. Ama e, bu yanlışlıkla yazıldı. Sonra on iki diye düzeltildi. Azerbaycan'da yaş sınırımız artı on iki. Türkiye henüz belli olmadı. Kaç yaş sınırımız oldu Türkiye'de. Ama e, filmimiz artı on altı veya artı on sekiz yaş sınırı alacak bir film olmadı. Bu yüzden yine tahminimize göre maksimum belki artı on üç, belki artı on iki, belki de artı on bir alacaktır. Öyle söyleyebilirim.
Im, kalp yapar mısın <laughs> demişsiniz hepiniz. Öpüyorum sizi. Im, soruları okuyorum bir yandan. Burak'ın esprilerini çok düşündün mü? Çok düşünmedim aslında çünkü sanırım bende de biraz Burak'ın o şey yanından var. Böyle çok ciddi anlarda saçma sapan espriler yapabiliyorum. Ee, özellikle de çok ciddi anlarda geliyor o espriler. O yüzden çok benden bir karakter yani. Gaziantep'te imza olacak mı iki bin yirmi beşte? Olabilir. iki bin yirmi beşin şu an sadece Ocak ve Şubat takvimi belli ama Gaziantep'e de imza için gelmeyi çok isterim. Film özel baskı gelecek mi? Ben bu akşam Instagram'da film özel baskımızın görsellerini paylaştım ve Karantina'nın film özel baskısı şu anda e, web sitelerinde satışa açıldı. Ön siparişe açıldı. Hatta şu anda bilgisayarda karşımda, oradan bir e, şöyle bir saniye bir açıp bakacağım. Size de gösterebilirim belki buradan. Bir saniye. Mesela şu anda D N R'ın sayfasına girdim. Burada en son çıkan kitaplarda film özel baskımız gelmiş. B K M kitaba da geldi. Hepsine gelecek. Bu akşamdan itibaren hepsinde var yani. Açılmayanlarda da açılacak yakında. Azerbaycan'a gelir misin? Seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Ee, yakın zamanda belki bir imza günümüzde olabilir. Duyurusunu yapacağım. Enkaz altındakiler film olacak mı, dizi olacak mı diye çok fazla soruyorsunuz. Enkaz altındakilerle ilgili bir e, dizi teklifi gelmişti. Ama şu anda hem sıfır kilometre yeni vizyondan kalktı, hem karantina yeni vizyona giriyor. Karküres'in film olma hazırlıkları başladı. O yüzden enkaz altındakileri biraz askıya aldık. Çünkü e, hepsi aynı anda yapılırsa hepsi çok kötü olur. E, ama belki bir gün olabilir. İstanbul imzasına hangi oyuncular gelecek? Ee, onunla ilgili de şöyle söyleyeyim. İstanbul'da ve imza İstanbul'da ve İzmir'de oyunculu gösterimler yapacağız. Ama bazı oyuncularımızın tabii ki e, setleri olabilir, başka bir katılmaları gereken yerler olabilir. O yüzden full kadro, tüm oyuncu kadrosu orada olabilecek mi? Bu kesin değil. Hepimiz gelebiliriz. Yani hepsi gelebilir. Ben kesin orada olacağım bu arada. Herkes gelebilir oyunculardan. E, bir kısmı gelemeyebilir ama kimlerin kesin olarak katılacağını da imzaya iki üç gün kala kesin olarak paylaşacağım isim isim sizlerle. Abla Onur Zorlu nasıl? Harika bir soru. <laughs> No yirmi altı Daire yedi sinema filmi olur mu? Ee, onunla ilgili de bir televizyon dizisi teklifi gelmişti aslında. Belki bir gün olabilir ama şu an için gerçekten o kadar yoğun ki işte karantina dediğim gibi sıfır kilometre yeni bitti, kar küresi derken çok yoğun bir süreç yani. Belki bir gün No yirmi altı ve enkaz altındakileri de izleyebiliriz. Abla neden sadece birinci kitap film oluyor? Çünkü süre olarak sadece o kadar sığıyor. Bir sinema filminin süresine sığdırabilmek için öyle söyleyeyim size. Devamı gelecek ama. Eğer ilk filmi severseniz devamı mutlaka gelecek. Ee, hepsinde aynı karakterler mi olacak? Karantinanın tüm filmlerinde evet tabii ki öyle. Abla Ender'e selam söyle. Aleykümselam <laughs> ablacığım diyor. Ee, karantina filmi televizyona gelsin. Yani sinemadan kalktıktan sonra belki bir televizyon kanalında yayınlanabilir, belki bir platformda yayınlanabilir. Ee, net bir şey söyleyemiyorum ama belki yayınlanmaya da bilir. Sadece sinemada da kalabilir. O yüzden siz sinemalarda izlemeyi kaçırmayın. Kitapların kaç yaş sınırı demiş biriniz. Ee, asansör, sınır ve sınırsız hariç hepsi on bir yaş ve üzeri. Asansör, sınır ve sınırsız on altı yaş ve üzeri. üç bin yüz doksan bir kilometre Prime Video'ya gelmişti. Karantina için so- soruyorsun sanırım. Evet, üç bin üç yüz doksan bir kilometre Amazon Prime'a geldi ama dediğim gibi her film bir platformda yayınlanmayabiliyor. Ee, karantina ile ilgili henüz böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden bir platforma veya televizyon kanalına gelmeyebilir. Şu an sadece sinemalarda. Galası olacak mı? Evet, e, Türkiye'de, İstanbul'da e, yakın bir zamanda galası olacak. Ben de galadan, belki galadan canlı yayın açarım, belki videolar çeker paylaşırım. <clears throat> Eskişehir imza günü, Bursa. Em, bütün şehirlere gerçekten gelmeye çalışacağım. Karantina o kadar hızlı geçiyor ki okuyamıyorum. <laughs> İnternetten izleyebilir miyiz? Dediğim gibi şu an sadece sinemalarda olacak ama belki bir platforma bir gün gelirse ben duyurusunu yaparım mutlaka size. Gelmeye de bilir ama. Kar Tanesi güzel sonlu olsun, ağlıyorum. Belki filmde size bir sürprizimiz olabilir. Henüz senaryosunu yazmadık. Yazdığım bütün karakterlerden favorin hangisi? Ee, ben yani favorim olarak bakınca da bir şey söyleyemiyorum aslında. Kitaplarım arasında da bir favori seçemiyorum. Hepsini çok seviyorum. Karakterlerim arasında da bir ayrım yapamıyorum. Ama düşününce böyle kendime en benzettiğim sanırım, e, Kar Küresi Eylül olabilir. Karakter olarak belki de biraz benzettiğim. <clears throat> Karantina film olsun. <laughs> Karantina. Dünyanın en hızlı gerçekleşen dileği olabilir. Çünkü on beş gün sonra sinemalarda. Abla Zeynep karakterini harika seçmişsiniz. Gerçekten öyle bu arada. Ben Meltem'le ilk tanıştığımda da aynı şekilde böyle bir şok yaşamıştım. Çünkü benim hayal ettiğimle o kadar örtüşüyor ki inanamazsınız. Aynı şekilde diğer oyuncularımız da öyle. Ee, Onur ve Taha, yani Burak ve Mert'i canlandıran oyuncularımız birebir Burak ve Mert oldular. Demirhan da yani o kadar güzel bir Onur oldu ki ben kitapta hep böyle Onur'un işte ela gözleri, bakışları, asker adımlarıyla yürüyüşlerini tarif ederken birebir böyle bir şey hayal etmiştim aslında. Demirhan'ın gözleri benim için Onur Zorlu'nun gözleriyle inanılmaz derecede böyle birebir benzer neredeyse. Ee, ve çok güzel canlandırdı hepsi. Abla o kadar iş varken nasıl hala kitap yazabiliyorsun? Bazen ben de sorguluyorum bunu ama bir şekilde oluyor. Hmm. Karantina yazmaya nasıl başladın? Ben tek mekanda geçen bir hikaye yazmak istiyordum. Ee, karantinaya alınmak da böyle bir konu aslında. Yani karakterlerin tek bir mekanda sıkışıp kaldıkları bir konu türlerinden biri. Ve bu şekilde başladı. Hatta şöyle bir şey hatırlıyorum. Yani annemlerle beraber salonda otururken ben kulaklıklarımı takmış. Onlar televizyonda yanlış hatırlamıyorsam Survivor izliyorlardı ve ben karantinayı yazmaya başlamıştım. Öyle bir akşamda çıktı yani. Kalp Muhafızı film olacak mı? Şu an böyle bir şey söz konusu değil. Belki bir gün olabilir. Filmin yaş sınırı kaç olacak? Tahminen maksimum artı on iki diye düşünüyorum. Çünkü filmde artı on altı, artı on sekize sebep olacak hiçbir şey yok. Ama yakın zamanda açıklanacak. Azerbaycan'da artı on iki aldık. Türkiye'de de o civarda bir şey olacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, bu seferki imzan da Çorlu olsun. Çorlu'ya da gelmeyi çok istiyorum tekrar. Daha önce bir imza günü yapmıştım. Tekrar mutlaka geleceğim. Başka filmini yapmayı düşündüğün kitabın var mı? Aslında dediğim gibi yani, e, birçoğuna teklif geldi. Enkaz Altındakilere bir dizi teklifi geldi. No yirmi altıya da aynı şekilde. Hatta No yirmi altıya televizyon dizisi teklifi geldi ama, e, hepsini böyle üst üste bir arada aynı anda yapmanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hepsiyle yeterince ilgilenemeyeceğiz. Ee, özellikle ben hepsiyle ilgilenebilmek istiyorum. Yani karantinanın senaryosun, senaryo aşamasında da çok bulunmaya çalıştım. Karakterlerin kıyafet seçimlerinde bile çok bulunmaya çalıştım. Böyle çok ilgilenmek istediğim için şu anda diğerlerini yapmamız çok mümkün değildi.
İmza günlerinde kitap sınırını sormuşsunuz. Genelde üç kitap sınırımız oluyor ama oyunculu imza günlerinde tek kitap sınırımız olacak. Çünkü oyuncularımız da olacağı için aşırı kalabalık olacağını tahmin ediyoruz. Sıkıntı olmaması için tek kitap sınırı olacak. Kalp yapar mısın? Kalp yapar mısın? <laughs> Kalp yapar mısın? Öpüyorum sizi. Ee, karantina kaç film olacak? Yani henüz belli değil ama planladığımız üç veya dört film olur diye düşünüyoruz. Eğer siz ilk filmi gerçekten severseniz. Yeni kitap yazmayı düşünüyor musun? Aklımda tabii ki çok e, güzel kurgular var, çok güzel fikirler var. E, bir tanesine yakın zamanda başlamak istiyorum. Sizin peki benden okumak isteyeceğiniz tema nedir? Yani mesela e, gerilim, gizem, fantastik, ne romantik ya da ne yazmamı daha çok istersiniz? Ne okumak istersiniz daha çok? Ben size sorayım bir kere de. Kitapsız imza günlerine gelebiliyor muyuz? Tabii ki gelebiliyorsunuz. Yani kağıt getirebilirsiniz. Sadece fotoğraf çekilmeye, tanışmaya gelebilirsiniz. Kitabınız olması gibi bir zorunluluk yok. Hiç sıkıntı değil, gelebilirsiniz. Um, fantastik, korku, romantik, gerilim, romantik, asker kurgusu. <laughs> Yani asker kurgusuyla ilgili hepimize o kadar çok mesaj atıyorsunuz ki bütün yazar arkadaşlarımdan da görüyorum, biliyorum. Yani çok benim tarzım değil bu arada. Ama zaten en çok gördüğüm fantastik, gizem ve romantik seviyorsunuz, istiyorsunuz gibi benden. Abla isimleri nasıl seçiyorsun? Ben gördüğüm güzel isimleri genelde not alıyorum. Hatta imza günlerinde de bazen işte geldiğinizde isminizi sorup eğer çok hoşuma gittiyse bir yere not alıyorum mutlaka. Ee, ama mesela karantinada da çok böyle şeyden gitmek istedim. Çok bilindik isimler olsun istedim. Zeynep, Burak, Onur, Mert. Ama bazen işte mesela Kalp Muhafızı, Hazar, Sara, e, çok sevdiğim ve not aldığım isimleri de kullanabiliyorum. Veya Bul Beni. E, Bul Beni'deki isimleri ben çok seviyorum. Mesela Aziz Ata ve Derin Mavi benim yani isim olarak en sevdiğim karakter isimleri olabilir bu zamana kadar. Karantina setinden fotoğraf gelsin. Şimdi vizyona zaten çok az bir vaktimiz kaldı. O yüzden böyle giderek fotoğraflar, videolar, paylaşımlar artmaya başlayacak. İki hafta sonra da sinemalardayız zaten. Gala gecesi olacak mı Azerbaycan'da? Azerbaycan'da bir gala olup olmayacağı belli değil. Ee, belli olunca duyurusunu yapacağım. Şu an için böyle bir durum yok ama.
Çok teşekkür ederim sorularınız için. Şimdi sizi öpüyorum. Daha sonra yine geleceğim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar tekrar gelip sorularınızı cevaplayacağım. Hoşça kalın.